Elveda göçmen kızı, gönül çırağım. Erken gelince güzün yazım olmadı. Yoruldum iniyorum bu son durağım. Görünmez hala düzün, hızım olmadı. Hayalci sevenlere düşmedi işin. Kalbine girmese de vardı bir eşin. Aşktan meşten hazlanmam demiştin peşin. Aklımda kaldı sözün, nazım olmadı. Aşkı yaşamak için önemli zaman. Bu yaşlarda karışır sap ile saman. Bak artık, bak artık yüreğimden çıkmıyor duman. Demek ki sönmüş közüm, sızım olmadı. Kalbimde olmaz elbet aşkın vedası. Alamazsın elimden onun gıdası. Dokundurmam kimseye ayrı odası. Seven verince hüzün hazım olmadı. Sevgilin olamadım dostun olarak. İçimdeki bitmeyen aşkla kalarak. Yazdığım şiirleri sazla çalarak. Gülsün isterdim yüzün, sazım olmadı. Gülsün isterdim yüzün, sazım olmadı, olmadı.